Tataristan Cumhuriyeti, Rusya'ya bağlı ve Volga Federal Bölgesi'nin coğrafi sınırları içinde bulunan özerk bir cumhuriyettir. Nüfusun çoğunluğunu oluşturan Tatarlar bir Türk halkıdır. Tataristan'ın tarihi kökleri Türk ve Moğol halklarına dayanır. Bölge tarih boyunca çeşitli Türk ve Moğol devletlerinin etkisi altında kalmıştır. altıncı yüzyılda Hazar Türkleri tarafından kurulmuş Hazar İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla Tataristan'da kurulan Volga Bulgarlığı bu bölgedeki ilk büyük devletlerden biridir. Bu devlet kültürel ve ticari açıdan oldukça önemli bir rol oynamıştır. on üçüncü yüzyılda bölgede Altın Orda Devleti'nin hakimiyeti kuruldu. on beşinci yüzyılda Moskova Prensliği Altın Orda Devleti'ni zayıflatarak bölge üzerinde egemenlik kurmaya başladı. on altıncı yüzyılda Rus İmparatorluğu'nun genişlemesiyle Tataristan Rus egemenliğine geçti. Kazan Hanlığı'nın bin beş yüz elli ikide Kazan'da yapılan fetihle Ruslar tarafından alınması Tataristan'ın Rus yönetimi altına girmesine yol açtı. bin dokuz yüz on yedideki Rus devriminin ardından Sovyetler Birliği kuruldu ve bu süreçte Tataristan Sovyetler Birliği'nin bir parçası haline geldi. Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz doksan birdeki çöküşünün ardından Tataristan Rusya Federasyonu içinde bir özerk cumhuriyet olarak varlığını sürdürmektedir. Tatar adı Ruslar ve eski batılı yazarlar tarafından Asya'daki bütün Türkleri adlandırmak üzere kullanılmıştır. İstan eki ise Farsça'da ülke anlamına gelmektedir. Yani Tataristan, Tatarların ülkesi anlamına gelmektedir. Yüz ölçümü altmış yedi bin sekiz yüz kırk yedi kilometre kare olan Tataristan'ın başkenti Kazan'dır. dört milyon dört bin sekiz yüz dokuz kişilik nüfusu olan Tataristan'ın resmi dilleri Tatarca ve Rusçadır. Nüfusun yüzde elli dördünü Tatarlar, yüzde kırkını Ruslar, yüzde ikisini Çuvaşlar ve geriye kalan yüzde dördünü diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun yüzde elli dördü Müslüman, yüzde otuz dördü Hristiyan, yüzde altısı dinsiz ve geriye kalan yüzde altısı ise diğer dini inanışları benimsemektedir. Tataristan'da ortalama yaşam süresi yetmiş iki yıldır. Bu oran erkeklerde altmış yedi, kadınlarda ise yetmiş altı yıldır. Tataristan'da okur yazar oranı oldukça yüksektir ve bu oran yüzde doksan dokuz civarındadır. Tataristan toprakları genelde alçak ve engebelidir.
İdil Nehri havzasının orta kesiminde yer almaktadır. Moskova'nın yaklaşık sekiz yüz kilometre doğusunda İdil ile Çulman nehirlerinin birleştiği noktanın çevresinde yer alır. Tataristan, Orta Rusya'nın güneyinde yer aldığı için zengin ve çeşitli bir bitki örtüsüne sahiptir. Tataristan'da geniş ormanlık alanlar bulunur. Cumhuriyet topraklarının yüzde on altısı ormanlarla kaplıdır. Bu ormanlar hem iğne yapraklı hem de geniş yapraklı ağaçlardan oluşur. Çam, köknar ve meşe gibi ağaç türleri yaygındır. Tataristan'ın bazı bölümlerinde bozkır bitkileri de bulunur. Bu alanlar daha kuru ve açık bitki örtüsüne sahiptir. Nehirler ve göller çevresindeki bölgelerde sazlıklar, kamışlar ve su kenarı bitkileri yaygındır. Tataristan Cumhuriyeti'nin hayvan yaşamı bölgenin çeşitli iklim ve ekosistem koşullarına bağlı olarak oldukça zengindir. Ormanlık alanlarda kurt, yaban domuzu, bozayı, sincap ve tavşan en yaygın görülen türlerdir. Şahin ve kartal Tataristan'ın ormanlık ve açık alanlarında avcı kuşlar olarak görülmektedir. Ayrıca ormanlarda yaşayan ve gece aktif olan puhu yaygın olarak görülmektedir. Nehirler, göller ve barajlarda çeşitli tatlı su balıkları bulunur. Örneğin sazan, alabalık ve yayın balığı gibi türler yaygındır. Kaz ve ördek türleri de su kenarındaki göllerde ve nehirlerde yaşar. Para birimi Rus rublesi olan Tataristan Cumhuriyeti'nin ekonomisi çeşitli sektörlerin bir araya geldiği dinamik bir yapıya sahiptir. Tataristan, Rusya'nın önemli petrol ve doğal gaz üretim bölgelerinden biridir. Bölge zengin petrol rezervlerine sahiptir ve bu sektör ekonomik büyümenin önemli bir parçasıdır. Tataristan petrol rafinasyonunda önemli bir rol oynar. Bölgede bir milyar ton petrol rezervi bulunduğu tahmin edilmektedir. Petrol ve gaz endüstrisi ile bağlantılı olarak kimya ve petrokimya ürünlerinin üretimi de yaygındır. Kazan'daki kimya tesisleri bu sektörde önemli bir rol oynar. Tataristan, otomotiv ve makine üretiminde de önemli bir merkezdir. Büyük otomotiv üreticileri Tataristan'ın ekonomik profilinde önemli bir yer tutar. Tataristan, tarım açısından verimli topraklara sahiptir. Buğday, arpa, yulaf gibi tahıl ürünleri, patates ve sebzeler gibi çeşitli tarım ürünleri üretilir. Sığır, Koyun ve domuz yetiştiriciliği bölgedeki hayvancılık faaliyetlerinin önemli bir parçasıdır. Süt ve et ürünleri yerel ve ulusal piyasada önemli bir yer tutar. Tataristan, hidroelektrik ve termik santraller aracılığıyla enerji üretiminde önemli bir rol oynar. Bölgedeki enerji altyapısı, sanayi ve diğer ekonomik faaliyetler için kritik bir öneme sahiptir. Bölgenin başkenti Kazan, finans ve bankacılık sektörlerinde de önemli bir merkezdir. Çeşitli bankalar ve finansal kuruluşlar burada faaliyet göstermektedir. Tataristan, zengin kültürel ve tarihi mirası ile dikkat çeker. Kazan'daki tarihi yapılar ve kültürel etkinlikler turistleri cezbetmektedir. Bölgenin doğal güzellikleri, gölleri ve ormanları turizm açısından önemlidir. Tataristan'da işsizlik oranı Rusya'nın diğer bölgelerine kıyasla genellikle daha düşük seviyelerde kalmaktadır. Bölgede işsizlik oranı yüzde beş civarındadır. Tataristan, Rusya'nın bir parçası olduğu için enflasyon oranları genellikle Rusya'nın ulusal ortalaması ile paralellik gösterir. iki bin yirmi dörtte Rusya'daki yıllık enflasyon oranı yüzde yedi civarındadır. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.